Eksik olmayın, yormayın. Yormayın efendim, kendinizi yormayın. Daha çok alkışlayacaksınız inşallah. Gün şampiyonlarımızla 10. turun ilk haftasının gün şampiyonlarıyla birlikteyiz. Maşallahları var, çok şıksınız. Vallahi ayrı ayrı hakikaten çok şıksınız, çok zarifsiniz. Müsaadenizle durumu biliyorsunuz. Önce konuşmayı ben yapıyorum, sonra sözü sizlere bırakıyorum. O yüzden de görevimin başına dönüyorum. Efendim, en seçkin ekonomi kanalı Bloomberg HT'nin kendi halindeki yarışma programı Kelime Oyunu'na hoş geldiniz. 5 zarif hanımefendiyle birlikteyiz. Oldukça da kuvvetli yarışmacılar birbirleriyle yarışacaklar ve haftanın birincisini belirleyecekler. Her zaman yaptığımız gibi ilk sıraya Naz Hanım'a dönmek istiyorum ki pazartesi gününün gün şampiyonudur kendisi. Hayır, yanlış söyledim. Perşembe gününün gün şampiyonudur kendisi.
Perşembe. Evet, Perşembe.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz efendim. Biraz böyle hatırlatır mısınız kendinizi bize? Neler yapıyordunuz?
Tabii ben Marmara Üniversitesi'nde okuyorum. Halkla İlişkiler Tanıtım öğrencisiyim. Birinci sınıftayım daha.
Hı hı.
Ailemle İstanbul'da Bahçeşehir'de oturuyorum. Aslen İzmirliyim.
Pek güzel.
Felsefeyle ilgileniyorum. Konserlere gitmeyi çok severim. Böyle etkinliklere katılmayı, müzikle ilgili etkinliklere katılmayı çok severim.
Geçen sefer kaç puan almıştık?
6900 almıştım.
6900.
Evet.
Son sırada mı yarışıyordunuz?
Son değil, üçüncü sıradaydım.
Tamamen karıştırmışım hepsini birbirine.
Evet. Evet.
Üçüncü sırada yarışıyorduk. 6900 puan aldık. Süre?
Süreyi bitirdim.
Sürenin hepsini bitirdik.
Hepsini kullandım.
Bugün birinci sıradayız efendim. Taktikte, metotta bir değişiklik düşünüyor musunuz?
Evet. Hayır, aslında ben birinci sırada olmayı çok istiyordum.
Hı hı.
Yani çünkü ortada olunca biraz heyecanlanıyorsun, gittikçe katlanıyor. Bir anda gitsin diye şu an <laughs> mutluyum.
Başlayalım bitsin.
Evet. <laughs>
Bugün yalnız değilsiniz. Başlayalım bitsin diyen başka yarışmacılarımız da var.
Evet.
Onlar yalnız en son sıradalar. Biraz da yorgunlar.
Evet, maalesef öyle.
Bakalım toparlayacaklar inşallah. Güzel başlayacağız.
İnşallah.
İnşallah da güzel bir sonuç alacaksınız.
İnşallah.
Sonrasında da rahat rahat arka tarafta izleyeceksiniz programı. Efendim <laughs> müsaadenizle ben Cuma gününün şampiyonu Arzu Hanım'a dönmek istiyorum. Nasılsınız Arzu Hanım?
İyiyim. <chuckles> Hala heyecanlıyım.
Üst üste olunca böyle nefes bile alamıyor insan.
Ay, evet, aynen öyle oldu.
Ama siz böyle hani baskı altında başarıya ulaşmaya falan alışkınsınız maşallah. Adrenalin sever Arzu Hanım. Motosiklet kullanır. Akaya üyedir. Değil mi?
Evet, evet.
Ben niye anlatıyorum? Siz anlatın ne olur.
Siz daha güzel anlatıyorsunuz, heyecanınız yok. Arzu Çetin, Mimar Sinan Üniversitesi Mimarlık Fakültesi mezunuyum. Aynı okulda koruma planlaması konusunda yüksek lisans yaptım. Bir süre özel sektörde çalıştım. Daha sonra kamuda deneyimlerimi değerlendireyim dedim. 15 yıldır da İstanbul Büyükşehir Belediyesi Tarihi Çevreyi Koruma Müdürlüğü'nde görev yapıyorum. Ekip arkadaşlarım da konunun uzmanı olduğu için yaptığım işi çok seviyorum. Faydalı olduğumu da görmek beni mutlu ediyor.
Ne güzel efendim. Böyle şeyleri kendi mesleği, kendi işi için söyleyebilen kişilere vallahi özenerek bakıyorum. Biz de seviyoruz işimizi de. Net olarak pek dile getirmiyoruz yani.
Teşekkür ederim.
Böyle milletçek. Öyle bir sıkıntımız var ya, işiyle ilgili konuşurken böyle güzel şeyler söyleyen insanlar olduğu zaman insan hevesleniyor vallahi.
Teşekkür ederim.
Bunun dışında ama kendinize de zaman ayırıyorsunuz.
Evet, seviyorum. Boş zamanım olsun istemiyorum. Onu faydalı ve zevkli hale dönüştürmek için elimden ne geliyorsa yapıyorum. Motor sporları, doğa sporları, bunlardan bazıları.
Hı hı. Ailecek motorcusunuz.
Evet, <chuckles> evet, abimin, benim ve kızımın birer motoru var.
İki çocuk annesidir bu arada Arzu Hanım efendim.
Evet.
Büyük kızınız Burcu 22 yaşında.
Evet.
Şu anda kendisi biraz rahatsız.
Evet.
Veteriner hekimliğinde okumaktadır. Hastasının bir tanesinden küçük bir rahatsızlık kapmış ama uğurlarıyla birlikte Arzu Hanım'ı izliyor olacak televizyonda.
Umarım.
Oğlunuz 12 yaşında.
12 yaşında Mete, ablasıyla ilgileniyor. Hasta olduğu için rol değiştirdiler. O ablasına bakıyor.
Oo, hayırlı kardeş.
Evet. <chuckles>
Pek güzel. Efendim nedir düşüncemiz? Bu sefer 8000'i görürüz inşallah.
Heyecanıma yenilmezsem olabilir ama heyecanıma yeniliyorum. Burada heyecanımı kontrol edemediğimi fark ettim.
Vallahi şahanesiniz, açıkça söyleyeyim. O heyecanı da çok kontrol etmeye gerek yok. Keyfi heyecanla birlikte çıkıyor ama siz bilirsiniz.
Peki.
Çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek çok güzel.
Ben teşekkür ediyorum.
Müsaadenizle ben Ayşegül Hanım'a geçmek istiyorum. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
İyiyim. Vallahi iyiyim. Sizleri gördüm. Daha da iyi oldum.
Aynen.
Ama biraz hatırlatmak istiyorum sizi izleyenlerimize.
Ben mi hatırlatayım?
Lütfen.
<chuckles> Ayşegül Tamer Özkan. 83 doğumluyum. İstanbul'da yaşıyorum. Şişli'de oturuyorum. Tercümanlık yapıyorum.
Hı hı.
Tercümanım. Hacettepe Üniversitesi'nden mezunum. Bu kadar.
Sizin de 8000'i aşmıştık değil mi Ayşegül Hanım?
8000.
8000 miydi?
Evet.
Son anda iki tane harf almıştık da ondan değil mi?
Evet, evet.
Süreyi çok güzel kullanmıştınız siz. Çok hızlı yarışmıştınız.
26 idi sanıyorum.
1 dakika 16 mıydı 6 mıydı? 26 idi.
Yo yo, 26 kalmıştı. Evet, geriye.
Bugün demek ki biraz daha sakin hareket edip daha az harf alabiliriz. Ne dersiniz?
Yani ben biraz garanticiyim. Hani onunla alakalı çünkü çok şey kaybettim aslında diğerinde.
Hı hı.
Emin olayım, emin olayım diye düşündüğüm için.
Ama işte aklınızın bir kenarında dursun. Bu sefer şampiyonlarla birliktesiniz. Herkes de ikinci deneyimini gerçekleştiriyor.
Farkındayım. Evet. <chuckles>
Yani daha tecrübeliler.
Ama her halükarda yine de eğlenmek için buradayım. Ne olursa olsun yani.
Ağzınıza sağlık efendim. Çok teşekkür ediyorum. Yine başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Müsaadenizle Ezgi Hanım'a geçmek istiyorum. Nasılsınız Ezgi Hanımcığım?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizleri gördüm. Daha iyi oldum.
<laughs> Sağ olun. İyi de gözüküyorsunuz hakikaten.
Evet.
Hadi biraz bahsedelim mi sizden de?
Ezgi Sayım. 20 yaşındayım. İstanbul Üniversitesi Kimya Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim.
Pek güzel.
Oyunculuk yapıyordum eskiden. Şimdi bıraktım artık.
Pek vakit bulamıyoruz da ondan.
Evet, vakit bulamıyorum.
Çünkü iki okul bir arada yürütülüyor.
Evet, açık öğretim vardı bir de benim. İşletme okuyorum oradan da. O yüzden biraz zamanımdan çaldığından bırakmak zorunda kaldım diyelim.
Hı hı.
Ezgi Hanım 7400 puan almıştı efendim.
Evet.
Süresinin tamamını kullanmıştı. Fakat 7400 puandan daha yüksekleri hak eden bir performans sergilemişti açıkçası.
İnşallah.
Neden peki 8000'ler almak varken 7400'te kaldık?
Açıkçası süreyi doğru kullanamadığımı düşünüyorum.
Sonrasında da biraz paniklediğimiz için harf almıştık.
Evet, mesela son soruda zaten bilmiştim elektrostaz ya da elektro gitardan bulabilirdim onu ama garantilemek istedim biraz.
Son 6 sorudaki telaşeden dolayı oldu.
Evet, 46 saniyede yapmıştım sanırım son 6 soruyu.
Önceki sorularda daha kısa harften oluşan az harfli cevaplarda 100 puan daha fazla alayım diye süreyi kullanmayacağız bu sefer.
Benim muflon bitirdi zaten. Evet.
Daha atak yarışacağız değil mi efendim?
Evet, inşallah.
Daha yüksek puanlar bekliyorum da o yüzden biraz sıkıştırıyorum sizi, kusura bakmayın.
Doğru söylüyorsunuz. Yok estağfurullah.
Sizin başarınız benim başarım. Çok sağ olun. Müsaadenizle son yarışmacıma geçmek istiyorum efendim. Yine 5. sırada Merve Hanım.
Evet.
Aynı gülümseme.
Bozmuyorum istikrarımı. <chuckles>
Yine yüzünde maşallah. Fakat bugün biraz yorgunmuş.
Evet, uykusuzluk var 2 günden gelen. O yüzden bugün zaten eğlenmeye gelmiştim. Şimdi tamamıyla eğlenmeye geldim.
Olsun efendim.
Öyle yarışalım.
Yani eğlenirken güzel puanlar kazanabilen bir yarışmacısınız siz.
Bakalım. Evet, inşallah.
Yine eğlenirken bakarsınız haftanın da şampiyonu oluverirsiniz.
İnşallah. Yani o zaman rahattım, şimdi daha da rahatım.
Pek güzel. Ama öyle yorgunluğun emareleri okunmuyor üzerinizde, açıkça söyleyeyim.
Sizi görünce oldu herhalde, bilmiyorum. <chuckles> Evet, çökmüştüm buraya gelince çünkü.
Allah Allah. Maşallah, inşallah bu şekilde <laughs> devam eder o zaman.
Evet, inşallah.
Efendim, geçen sefer son sırada olduğumuz için ne yazık ki biraz da talihsiz bir gün olduğu için, yani rakipleriniz arzu ettikleri puanlara ulaşamadığı için güle oynaya böyle parkta bir yürüyüş yapar gibi gün şampiyonu oldunuz.
Evet, öyleydi. Evet.
Emin olun bu sefer inşallah talihli bir gündeyiz. Yüksek puanlar gelecek, kapınıza dayanacak.
Ben eminim, evet.
Biraz
Rakibelerim öyle yani, eminim.
risk almak durumunda kalacaksınız.
Evet.
Hazırlığınızı yaptınız mı?
Yapmadım yani, öylesine gelişi güzel yarışacağım yani.
Olsun. Zaten efendim Merve Hanım böyle heyecanlı işlerin içerisinde çalışan bir hanımefendi.
Evet.
Kendisi kalp ameliyatlarına giriyor. Öyle vallahi kapakçık değiştiriyor. Kalp kapakçığı. Değil mi?
Evet.
Bahsetmeyecek misiniz azıcık?
Ben aslen kimyagerim. Hacettepe mezunuyum zaten.
Hı hı.
Ayşegül Hanım gibi.
Aha.
Kalp kapağı üretimi yapan bir firmanın Türkiye distribütöründe çalışıyorum. İşte işim gereği sürekli seyahat halindeyim. Bu yorgunluğumun sebebi de o zaten.
Nereye gittiniz geldiniz?
Rize, Ankara yaptım.
Oradan buraya geldiniz.
Evet, oradan buraya geldim.
Ne kadar saattir uyumuyorsunuz efendim?
48 saati buldu diye.
48 saattir uyumuyorsunuz. O zaman
Yani birer ikişer saat işte uçakta uyumalarla dengelemeye çalışıyorum ama.
şimdi 4 kişi yarışacak. O sırada gözlerinizi biraz dinlendirebilirsiniz.
O ben şu kenara geçip zaten bir dinleneyim diyorum.
Yok, kenara geçmeyin. O da rahattır, merak etmeyin. Düşmezsiniz.
<chuckles> Tamam.
Yani siz burada bulunun. Efendime söyleyeyim, biz de faydalanalım.
Tamam.
Rahat rahat yarışacaklar, güzel güzel sonuçlar alacaklar. Zamanı gelince biz sizi uyarırız.
Evet, inşallah.
Tamam.
<chuckles> İnşallah, tamam, bekliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Birazdan Naz Hanım gelip yarışmayı başlatacak. Adetimiz şu: ilk yarışmacı önden kuvvetli bir
Paso, ben, paso, paso, ben, ne? Pas, paso, paso, ne? Ne dedim ben ya?
Torun, torni, torni, torin, torin, toril, torik.
Efendim?
Torik, torik.
Anca beraber, danca beraber.
Ya Zonguldak diye isim geliyor.
E peki ne tutuyor sizi?
Zonguldak. Yani hayır hayır ya. Of.
Harf alacaktım.
800 puan daha.
Kestane, ananas, zerdali, nektari, şeftali.
Ben girdim gireceğim o krize.
Orta yaş.
Çok sağ olun. Eksik olmayın.
Orta yaş değil mi?
Ne orta yaş evet.
Tonya.
Tonya.
Tanya.
Tanya.
Tenya.
Tenya. Arka el mi var sanki?
Nasıl oluyordu böyle?
Açacaklar.
Açacaklar.
Sapmak, sapmak, sapık, sapak.
Sapık mı?
Sapak.
Sapak.